Devrim yollarda devam ediyor. Bugünkü ilk durağım Bayrampaşa Sultanbeyli maçı. Önce maça gideceğim. Ondan sonra akşam İskenderun Futbol Kulübü'nün oteline gideceğim. Röportajlarım olacak. Bir gün sonra da Tekirdağ İskenderun maçına gideceğim. Ergene Veli Meşe'nin sahasında oynanacak maç. Güzel, keyifli bir yolculuk bizi bekliyor. Bir iki günlük bir seyahat diyelim bunu, bir paket diyelim aslında. Bakalım bizi neler bekliyor. Yollarda, maçlarda ve röportajlarda görüşmek üzere.
Emre Hasan Balcı'ya sordum.
Hı hı.
Yani sana bu sinek o zaman da vardı. Kadrolu galiba bu sinek.
Aynen.
Şey diyeceğim. Böyle en böyle enteresan bir anım var mı bir hocayla falan mesela? Yani bir hoca, şimdi o Coşkun Demirbakan'da sen onu deme mesela. Senin de vardır belki Coşkun Hoca'yla da.
<laughs> Coşkun Hoca'yı çok severim, vardır.
Hani <laughs> başka bir hoca mesela diyeyim. Hani bir hoca ya da bir futbolcuyla hani böyle çok enteresan bir hikaye var mı mesela yani yaşadığın? Böyle düşününce aklına gelir illa yani. Komik bir şey yani.
Ya çok var da şimdi aklıma gelmiyor öyle bir anda sorunca. Ya bazıları da aşırı şey bir.
Yarım saat sonra aklına gelir.
Yani çok anı var ama anlatılacak anılar yok.
Yani anlat.
Onları <laughs> çekimden sonra anlatırım.
<laughs> Bir araya girmesi gereken anlar diyorsun.
Onları çekimden sonra anlatırım.
Mesela şeye sordum. Emre Hasan Balcı'ya sordum. İşte ha Yasin'le, evet Yasin zaten yani birçok anısı var onun.
Onun Yasin'le vardır anısı.
Hani ona da sordum aynı soruyu da son bitirelim artık, bitiyor. Son sana soruyu sorayım. Aynı soruyu soracağım. Çok böyle futbol camiasında ama illa hoca, antrenör, futbolcu yani illa gerekmiyor. Başkan da olabilir. Tanıdığın en cimri kim? Söyle ama isim söyle.
En cimri kim? Tanıdığım.
Pinti, en pinti. Cepte akrep var. Akrep artık okula başlayacak. O kadar ya yani düşün. <laughs> Hani
Vallahi çok isim sayarım.
bir tane söyle bakalım mesela.
Ya mesela başkanlar olarak gördüğüm en cimri.
Evet, bu başkan da olabilir sen söyle sana.
Yani hepsinden söyleyeyim. Maruf Başkan biraz cimri demeyeyim de çok fazla tutumlu diyeyim.
<laughs> Maruf Başkan. Aa, Cizre Spor Başkanı.
Aynen, bir ara trafik polisi gibiydik, ceza <laughs> yazıp duruyorduk.
Hocalardan mesela bildiğin.
Yani hocalardan cimri kim var? Çok komik anılarımın olduğu bizim Ahmet Hoca'nın yardımcısı vardı. Bülent Hoca, Bülent Üstüner.
Hı hı.
O mesela bir şey ısmarlayacağım diye gideriz ama <laughs> ısmarlayacağım diye götürür. Genelde bize deriz.
Size bir kitler.
Ama o şeyine yapar yani hani müzipliğinden yapar ona.
Ha şeyden değil, cimriliğinden değil yani.
Yok aynen aslında
Futbolcu mesela aklına gelen.
futbolcu çok ya.
Hepsi cimri mi yoksa?
Bir de Emre Hasan Balcı diyor ki bizim futbolcular hepsi şey diyor.
Yok. Bizimkiler Allah var. Şimdikiler çok bonkör.
Hayır benim hani oynadığım yani bütün arkadaşlarımın içinde cimri hep herkes diyor şey diyor. Bonkör diyor mesela da.
Ya ben en çok bonkörleri söyleyeyim o zaman.
Tamam.
Allah. Ha, en cimri, parayı en çok seven kim? En cimri Erkan Taşkıran. Parayı en çok seven.
Hadi.
Tabii yani küçük bir miktara hemen mezhep veya din <laughs> değiştirebilir.
Aa.
Buradan onu da söyleyeyim Erkan'a. <laughs> Onun esprisini hep yaparız.
Sonra?
Erkan 1 milyon euro veriyorum. Ne zaman Hristiyan oluyorsun derim. Ben zaten Hristiyan oldum bile der falan. Onun esprisini hep yaparız.
Ha, kendi yaptığı espri sonuçta diyorsun. Kendisi de yapıyor. Sonra başka mesela böyle var mı?
Aynen tabii o aramızda hep olan şey. Var. Bizim Recep biraz cimridir. Recep Yılmaz. En son sol bek.
Sol bek.
Biraz yani malına çok sahip çıkıyor diyelim, öyle söyleyelim.
Yalnız Güney yalnız Emre Hasan Balcı'nın aksine saysa 8-10 tane çıkacak, arkası gelecek.
Ya ben çok sayarım. <laughs> Hani çok samimiyetim yok bazılarıyla. Mesela bizim İskenderun'da Ümit hocamız var. Şimdi Karşıyaka'da yardımcı antrenör.
Hı hı.
Ümit Payaslı, Paşa Ümit deriz. Paşa Hoca. O biraz fazla.
Şey mi yani o bayrak elinde mi hocam?
<laughs> Aynen.
Ümit hocam bayrak elinde gezer yani.
12 yıldır arabası var, 600 kilometrede halen mesela. <laughs> En son benzin aldığında 2 lira 50 kuruş mu? <laughs> Öyle söyleyelim. Dolar 2.20'ymiş falan.
Güney'e teşekkür ederim. Çok sağ olsun Güney'de.
Şey çok bonkördür bak, onları söyleyeyim ama sonra alınmasınlar.
Kim? Bonk.
Bizim Abdülaziz Solmaz bonkördür. Yasin Yener, çiçekler hep solar, Abdülaziz Solmaz.
Çiçekler solmaz, Abdülaziz solar, Van der solar, Abdülaziz solmaz. Sen de tam ters söyledin mesela.
Çok bonkördür Abdülaziz mesela.
Allah Allah.
Metincan Cici ile Birkan aşırı bonkördür onlar da.
Aa.
Aynen. Bizde Allah var, Dede bonkör yani Oğuzhan bonkör, Emre olsun. Hepsi bonkör yani. Biraz şey parayı fazla sever.
Kim?
Ya sever değil mi? Yüksel biraz böyle <laughs> şey yapar.
Sever sever. Hadi. <laughs>
Emre Balcı biraz böyle parayı sever.
Oh.
Bonkör ama parayı sever. <laughs> WhatsApp'ta bir grubumuz var. Bir 8-9 kişilik şey yazıyorlar bazen. Maç bitiyor hemen Emre'ye bakıyorum, grubun adını değiştiriyor. Primler nerede? <laughs> Hatırlatma yapıyor oradan.
Ha, grubun ismi filmler nerede mi oluyor?
Aynen. Bir gün protokoller nerede oluyor? Bir gün primler. Protokollerini vermedim. Bir ay protokolsüz oynadılar. Hepsi boş sözleşme. Allah razı olsun. Hiçbiri de ağzını açmadı. Niye boş sözleşmeye oynuyoruz gibilerinden. Yani Allah var çok düzgün bu seneki, ya bugüne kadar çalıştığım bütün futbolcular hep öyleydi de özellikle bu senekiler ya bayağı bir yeni bir kulüp olduğumuz için birçok eksikliğimiz vardı doğal olarak. Hepsi kendileri sağ olsun, hem hocamız hem onlar hem önceki ekip. Herkes bir şekilde şey yaptı, idare etti. Personel de olsun. Herkes bir yerine 2 kişilik, 3 kişilik çalıştı.
Bu arada hocamız dedin, hocamıza da çok, hani Taylan Hoca'ya da çok ısrar ettik ama yapmak istemedi hocam. Dedi ki ben ne diyeceğim dedi, gerek yok dedi. Ya dedim abi bir şey lazım bize, bir hani şey, yarın hadi sahada konuşacağız biz dedi inşallah dedi.
Tabii maçtan sonra inşallah galibiyetten sonra
Maçta Güney dedi ki ben dedi, ben sıkıntı yok ben konuşurum dedi. Teşekkür ederim sağ olsun Güney'de, çok sağ olsun. İnşallah hani memleketine de İskenderun'a da geliriz. Yalnız o bitirmeden son bir şey söyleyeceğim. O hikaye gerçek abi. Ben o İskenderun'a gelip de balık restoranda müthiş balık çeşidi olup da sadece Kola içildiğini ben yaşadım. Bana hiç sallama.
Ya ben 30 yıldır ilk defa duydum böyle bir şey.
Ben yaşadım abi. Ben söyleyeyim de hani ben gidince İşte ben zarf atıyorum işte,
Tekrar davet bekliyorum.
Ha tabii.
bilmiyorum. Zarf atıyorum yani.
<laughs> Hemen bu hafta sonu.
<laughs> Teşekkür. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben son bir şey söylemek istiyorum aslında.
Ha, buyur.
Hani bu belki Futbol Federasyonu ile ilgili değildir. Hani bu biraz eleştiri gibi olacak aslında ama
Tamam olsun. Sıkıntı yok abi. Eleştirirse eleştiri yani hiç.
hani bu şimdi alt liglerde birçok kulüp aylardır zaten federasyon tarafından, beIN Sports tarafından, yayıncı kuruluş tarafından zaten para ödenmiyor.
Sansür yok abi bizde. Öyle. Evet. Evet. Evet.
Pandemiden dolayı zaten bir sıkıntı var. Futbolcular 7-8 aydır birçoğu çok zor, aile geçindirenler çok zor şekilde, çok zor şartlarda geçiniyorlar.
Bir tane daha yiyeyim dur.
Sıkıntı yaşıyorlar. Bunun nedenlerinden birisi de kulüplerin alamadığı paralar ve kulüplere gelmeyen meblağlar. Bu meblağlar gelmediği gibi üstüne üstlük artık bunu Sağlık Bakanlığı mı alıyor? Hani ya da bu nasıl şekilde bu Covid paraları, bu test ücretleri, her test ücretimiz yaklaşık 10-12 bin lira bir para tutuyor.
Ha. Evet, pardon, değil mi?
Bazen 9 günde 3 maç oynadığımız oluyor. Yani bir yılda bir 300'den 400-450 bin liraya yakın bir Covid masrafı çıkıyor. Çünkü iç sahada 50-55 kişiye yaptırmak zorundasınız. Sedyecisinden, ambulansçısından, amirine kadar, emniyet amirine kadar, güvenlik amirine kadar yaptırıyorsun.
Yani dış sahada sen sadece futbolcudan sorumlusun ama içeride hepsinden sorumlusun.
Bu kulüplere ciddi bir maliyet. Yani bunu bence bir kulüplerin üstünden almaları lazım. Bana göre geçen toplantıya gidilmiş mesela, Nihat Bey'e söylenilmiş. Hani dediğim gibi bu eleştiri gibi bir şey olmasın da. Yani Nihat Bey şeyde
Ya abi eleştiri sonuçta yani değil. Nasıl olacak bu eleştiri değilse? <laughs>
milletvekillerinize baskı yapın, biraz baskı yapsınlar demiş. Vallahi Nihat Bey, yani federasyon başkanı bunun önlemini milletvekilleri almaması lazım. Yani bunun önlemini futbolun başındaki adamın yapması gerekiyor.
Evet.
Milletvekilleri ülkenin sorunuyla uğraşmak zorunda.
Kulüpler Birliği Başkanı.
Yani Kulüpler Birliği Başkanı,
Volkan Can, evet ben onu, evet, o.
ya şimdi Volkan Başkan da ya yorum yapmak istiyor. Yani yapmayayım, hani birebir tanışıklığım yoktur.
Ha, samimiyetin yok.
Ya hiçbir şekilde bir.
Görüşmediniz mi mesela Volkan Başkan'la? Hani nasıl yapalım?
Ya hiç görüşmedim çünkü görüşmemi gerektirecek bir şey yok. Eğer Kulüpler Birliği Başkanı bunu kendi düşünemiyorsa, benim söylememle bunu düşünecekse veya düşünmüştür, söylemiştir, yapılmamıştır, dinlenmemiştir yani sözü.
Evet, söylemiş. Aynen.
Ya o zaman daha başka bir yöntem yapacak. Yani gerekli bir şey alması lazım.
Ya da şöyle düşünüyorlar abi, 300 milyar mı mesela? Bir tane eksik futbolcu alsın diyorlar herhalde.
Ya onun kararını, bunun kararını bize bu fikri verecek olan federasyon değil. Federasyon kendi üstüne düşen parayı yatırması lazım. Ben bir oyuncu da alırım, iki oyuncu da alırım.
Tabii onu yatırmıyor değil mi? Evet, aynen.
O benim problemim yani. Veya 5 tane oyuncu almam. O benim sorunum.
Yok ya hayır, şimdi şey için söylüyorum mesela.
Ha, bu böyle bir çözüm üretmesin.
Şimdi federasyon diyor mesela bak ne demiş? Hani milletvekiller hani şey yapsın.
Milletvekilleri baskı yapsın Sağlık Bakanlığı'na.
Böyle bir şey demiş mi hakikaten yani?
Millet ya söylenen bunu demiş ama eğer böyle bir şey denmişse bence
Enteresan.
Ya şimdi konuşursak bir de konuşmaya da ceza yazıyorlar. Zaten verdikleri 3 kuruş para 600-700 bin lira bir 3. lig takımına para veriyor federasyon. Zaten bunun 300-350 bin lirasını geciktire geciktire veriyor. Yani 7 ay önce vermesi gereken parayı halen bugüne kadar mesela ödememiş sponsorluk paralarını federasyon.
Parça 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 parça.
Yayıncı kuruluştan gelmedi dedi. Zaten 300 bin lira her şeye ceza kesiyor. Kulaktan ateş ölçer istiyor, aparatını istiyor. Bir tane dezenfektan eksik olsun hemen ceza kesiyor. Yani oyuncu kırmızı kart görüyor, zaten cezalı oyuncu. Bir de kırmızı kart gören oyuncuya da ceza kesiyor. Para cezası kesiyor. Zaten verdiğinin yarısını alma derdinde.
Tamam. 600'ü böyle veriyor.
Heh.
Babacığım alayım şunu diyor. Oradan hemen gidiyor.
Yani birazını da alayım diyor. Yani vermiyor aslında.
250 şöyle suyu.
Hani kimse kimseyi de kandırmasın. 11 yıldır Spor Toto gelirleri aynıymış mesela.
Evet ya, böyle bir saçmalık olur mu arkadaş ya?
Galibiyetin, beraberliği, mağlubiyetin parası.
Ya böyle bir saçmalık, 35 milyar içeride yok işte ya bu böyle bir saçmalık olur mu ya?
Şimdi Kulüpler Birliği Başkanı bence bunun bir şeyini yapması lazım yani. Bu biraz da Kulüpler Birliği Başkanı'nı ilgilendiriyor.
11 yıl önce dolar 1 lira değildi neredeyse yani.
Bir yapsın yani. Önce bunlarla uğraşsın.
Evet.
Bu ben bazen şeylere karşıyım. Sürekli böyle federasyon sitesine her gün girer bir bakarım. Ara ara görüyorum. Yani bu iş fotoğraf çektirmeyle olmuyor. Fotoğraf çektirmek, medyanın önüne çıkmak, basının önüne çıkmak büyük bir marifet değil. Ya Aziz Yıldırım unutuldu bu ülkede.
Evet.
Kulüp başkanlığını bıraktı. Aziz Yıldırım bu ülkede unutuldu. Yarın öbür gün yani Volkan Başkan da unutulur. Çok zor değil ya. Yani bunlarla bence yani iyi hizmetler yapılsın bari bir şey yapılıyorken. Yani sadece poz vermekle bu iş olmaz bana göre, bu benim düşüncem. 11 yıldır aynı olan gelirlerin bir kere bir değişilmesi lazım. En ufak bir tepki yapılmadı mesela. Bir işçi parasını almadı mı sendikası grev yapar, hakkını söke söke alır.
Ben vallahi bak ben bu hatırlarsın Volkan Başkan'la mesela röportaj yaptık.
Ama biz burada bir tane maça çıkılmasın bu ülkede, bakın neler oluyor.
Bu konuda o çok dertli. 11 yıldır çok hani hakikaten söylüyoruz ama söylüyor abi sonuçta.
Dertli o zaman bütün takımları toplayacak Kulüpler Birliği Başkanı olarak. Çünkü bir kere bir kopukluk var kulüpler arasında. Bütün kulüpler o zaman hem fikir olacak. Bir tane maça çıkılmasın, bakın neler oluyor.
Tabii abi işte bizde
Ya bakın bir hafta içinde neler oluyor.
bizde söylem var, eylem yok abi bizde.
Ha.
Yok yani hani.
Teoride herkes konuşuyor. Saatlerce konuşuyorlar. Pratiğe geçirme yok.
Bak ben çok uzattık ama çok ben şunu da bitireceğim. Bak aynı.
Ya en önemli konu aslında buydu.
Bak şimdi ben şunu da bitireceğim.
Hani ben bunlar için konuşmak istedim.
Hani bak söylem var, eylem var, eylem yok diyor mesela.
Hatta bunu ayrı bir yerde de yayınlayabiliriz, şey yapabiliriz.
Ben bunu yaşadım NTV Spor döneminde. NTV Spor'da yorumculuk yapıyorum. İşte futbolcular, ikincilik, üçüncü futbolcuları abi işte her gördüğü yerde abi şu yaş konusunu konuş, yaş problemini konuş, yaş problemini konuş. Tamam abi konuşalım. Kırklarelispor Beşiktaş maç oynayacak, hazırlık maçı yıllar önce. Yani 7-8 sene önce Kırklarelispor'un Bahri Hoca, Bahri Kaya kulakları çınlasın. Bahri Hoca dedi ki ya devrim böyle böyle ben dedi maça gideceğim gel beraber gidelim. Tamam hocam beraber gidelim. Gittik abi. Bahri Hoca dedi ki ya ben dedi Kırklareli valisinde Giresunspor'da çalışırken Giresun'da valiyken tanışıklığımız var. Gel bir oraya uğrayalım. Hani bir 5 dakika ziyaret edelim. Tamam hocam dedim. Şimdi ben ne diyorum? Hani orada Vali Bey'le oturduk. Mustafa Yaman var hiç unutmam. Muhabbet çok güzel falan. Ya dedim işte konuşurken dedim bugün dedim Beşiktaş maçı var ya dedim Sayın Valim. Hani Beşiktaş'ta futbolcular rica etmişler. Santra'da bir 30 saniye bir dakika duracaklar. Hani ne için dedi.
Hı hı.
Yani dedim hani bu yaş hani bir eylem, küçük bir eylem.
Yaş kontenjan problemi için tabii.
Ha öyle mi bak bizim bir haberimiz yok dedi mesela.
Hani ben de dedim ha hani şimdi bak.
Ya bu valilik bir durum değil aslında.
Hayır bak hayır şu.
Mesela bunu futbolu yönetenlerin yapması lazım.
Hayır bak şunun için söyleyeyim. Bizim de haberimiz yok. Vallahi ben dedim böyle böyle futbolcular bana söyledi. Bugün böyle olacak dedim. Abi maça gittik. Ben yalan çıktım ha. Futbolcular yapmadı abi. Yapmadı abi, şimdi sen eylem yapmazsan sen ya çok basit bir şey ya.
Biz kulüp olarak yaptık.
Heh. İşte bak hayır basit.
Ama bu sene, geçen sene Kastamonu Spor'da şey için, kontenjan için yapmıştık.
Heh.
TRT Spor'da yayınlanan playoff maçlarında bunu kontenjan için yaptık.
Hı hı.
Bu sene de İskenderun Spor'da, bu seneki ilk maçımızda da amatör liglerin başlaması için yaptık. Bunu gündeme getirdi mi medya? Getirmedi. Medyaya biri nezdesi onu yapıyor. Ben şuna çok kısa değineceğim Fatih Terim'le ilgili.
Kısaydık bir saat oldu aslında nasıl kısa?
Eyvallah. Fatih Hoca iyi hoş.
<laughs> Şurada kısa.
Böyle bir kontenjan kuralı çıkarttın yıllar önce. Kontenjan kuralını çıkarttıktan sonra yok çekilmedi kenara.
Çekildin kenara.
Keşke kenara çekilseydi daha iyiydi. Aklı, yani bizim aklımızla oynayacak çelişkili bir harekette bulundu. 30 yaşından büyük adama aşağı 3. ligde futbol oynatmadı. 36 yaşında Ceyhun Eriş'i milli takıma çağırdı. Emre Aşık'ı milli takıma çağırdı. 6 tane oyuncuyu 35-36 yaşında olan 6 tane oyuncu o tarihte bakın milli takıma çağırdı. Ya kardeşim kendinle çelişiyorsun Fatih Hoca sen.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Orada kontenjan kolu koyuyorsun, ardından bunu yapıyorsun.
Güney bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Sonra Coşkun Hoca gibiler mesela. Aslında düşündüğünü direkt böyle diline vuran insanlar konuşunca da diyorlar ki ya bu sivri dilli yapmadı etmedi.
Tamam da abi bir şey söyleyeceğim bak.
Ama doğru söylüyor adam, haklı.
Abi bir şey söyleyeceğim bak şimdi ben burada araya giriyorum.
Hı hı.
Abi kaç dakikadır röportaj <laughs> baştan bunları söylesene. <laughs> Niye girmedim bu konuda?
Baştan sormadım onları. <laughs>
Abi girdik.
Abi ilk 15 dakikasını keseriz adam.
Aynen, bunu ayrı bir bölüm olarak yayınla yani.
Abi girdik gayet işte Kastamonu Sporu falan.
Yani aslında yapılması gereken bence hani Türk futbolunun şu anki şeyleri bu.
Yapılması gereken röportajın kısmı burasıydı.
Ya buraya ayrı bir bölüm yaparsın, yayınlarsın.
Ya yayınlamamız gereken kısım burası.
Yani heh.
Evet işte çok önemli evet.
Hadi Güney onu söylüyor.
Orasını keseceğiz mi abi? O kadar adam Kastamonu'dan bahsetti.
Ya iki bölüm <laughs> yayınlarsın.
İskenderun'u.
Ama işte hani kendisi de söylüyor. Asıl önemli olan bu
Tabii ya, bana göre buydu.
Bu arada röportaj sırasında arkadaşlar <laughs> bu arada kıracak herhalde de <laughs> rahatlayacağız.
Biraz aynen.
<laughs> Yani
Biraz dikkatli olsak aslında.
Öyle anlattın ya hoca diyor biz şampiyon olamayacağız herhalde. Bizim yüzümüzü keserler abi.
Ya valla geçen sene hocam federasyon.
dur ben şurada bitireyim artık. Yani bir yerde keselim artık. Çünkü zor gidecek bu. Benim kesmem kalacak. AlbimoSporTv olarak bu iki röportajımız çok da keyifli geçti. Hem Emre Hasan Balcı çok renkli bir kişilik. Güney de çok sevdiğim bir kardeşim. O da aslında röportajın sonunda o gerçek kimliğini <laughs> ortaya çıkarmaya başladı. Sağ olsun. Daha böyle birçok yerde, birçok şehirde de röportajlarımız devam edecek. Başka bir röportajda görüşmek üzere.